Arkadaşlar herkese selamlar. Bursa'da montajlarımız halen devam ediyor. Akşam saat 10 oldu. Bursa bayimiz Gürkan'la birlikte Bursa'da araç sahiplerinin yüzünü güldürmeye devam ediyoruz. Araç sahibi Özcan. Özcan hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Aracının markası modeli neydi senden bir duyalım.
Markası Chevrolet Lacetti 2004 model.
Şimdi Özcan, sen bu aracı EALBOOST cihazı olmadan da kullandın.
Evet.
Şimdi EALBOOST cihazının montajını yaptık. Cihaz öncesi ve cihaz sonrası aracında neler değişti? İşte gaz tepkimesidir, hızlanmasıdır. Bunlarla alakalı ne gibi değişiklikler oldu? Senden bir duyalım bunları.
Abi öncelikle şehir içinde kasislerde hiç titreme olmuyor Allah'a şükür. Önceden ikinci viteste bile titriyordu araba kasisten geçtikten sonra. Ondan sonra rampa yokuşlarda hiç devir düşmesi vesaire yaşamadım. Çok iyi çıkıyor yani araba.
Performansından,
Performansı çok iyi arabanın şu an.
gazsız akışkanlığı nasıl?
Vallahi iyi abi.
Yani örnek veriyorum, daha önce ayağını gazdan çektiğindeki yığılmasıyla şimdi cihazdan sonra gazdan ayağını çekince akışkanlığın arasındaki farkı da gördün mü?
Gördüm abi. O titreme özellikle beni çok kötü yapıyordu yani. O titreme geçti şu an. Hiçbir sıkıntım yok yani. Gaz pedalıyla da olsun, arabanın titremesi de olsun, sallaması vesaire hiçbir şey kalmadı arabada.
Şimdi mantıken düşündüğünde de daha önce gittiğin aynı hızları artık daha az gazla gidiyoruz.
Evet.
Bu da zaten yakıt tasarrufu sağlıyor.
Aynen öyle abi.
Motorun performansı arttı.
Evet.
Sürüş konforu da sağladı sana.
O zaten en baştaki olay abi.
Cihazı bir sefer aldın. Artık aracını değiştirdikçe aynı cihazı sürekli sürekli kullanacaksın.
Evet. Aynen öyle.
Özcan, iyi günlerde güle güle kullan inşallah.
Çok teşekkür ederim abi.
Biz teşekkür ederiz. Evet Gürkan.
Evet Ahmet abi.
Artık yavaş yavaş mola verelim. Saat 10 oldu.
Verelim aynen. <laughs> Bayağı yoğun bir gün geçirdik bugün.
Aynen.
Gerçekten güzel montajlar yaptık. Bakalım artık hayırlısı diğer montajlara. Tabii ki bunları izleyip de düşünmek yerine siz de bir an önce gelin diyelim.
Evet. Bursa bayimiz Gürkan'ı duydunuz. Her cihazı kullananın yüzü gülüyor. Çünkü cihaz gerçekten ve gerçekten inanılmaz bir şekilde aracınızın sürüş konforunu değiştiriyor. Yakıt tasarrufu sağlıyor ve alt devirler canlanıyor. Sizler de bir an önce EALBOOST cihazına sahip olun. Bursa'daysanız Bursa bayimize ulaşın ya da bizlere ulaşın. Bursa bayimizin bilgilerini de bizden alabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.